Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurar kurmaz yaptığı ilk işlerden bir tanesi Kur'an-ı Kerim'i tercüme ettiriyor. Birileri kalkıyor diyor ki efendim Kur'an-ı Kerim'i şu maksatla tercüme ettirdi. Senin diline eşek arısı soksun. Allah diyor ki ve enzelna ileyke zikre litubeyyine linnâs. Biz bu Kur'an'ı diyor insanlara anlatasın diye gönderdik diyor. Mustafa Kemal Atatürk nasıl anlatacak? Millete Arapça mı öğretecek? Millet bir şey bilmiyor ki. Yüzde yedi okur yazar oranı erkeklerde, binde dört kadınlarda. Yaptığı iş Kur'an-ı Kerim'i tercüme ettiriyor. Ondan sonra tefsir ettiriyor. Ondan sonra Buhari'yi de tercüme ettiriyor. Ondan sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuruyor. İmam efendilere diyor ki lütfen siz maaşınızı alın, yiyin, için, yatın, gezin ama bu İslamiyet'i de anlatın diyor. Onlar sadece birinci kısmını yapıyorlar. Yiyorlar, içiyorlar, yatıyorlar. Bakın, bakın ben bunu söyledim diye beni eleştiren imamlar. Bakın daha ilerisini söylerim. Mesleğinizin ispatını yapamazsınız. Onun için Atatürk'ün size emanet ettiği o Diyanet İşleri Başkanlığı'na sahip çıkın ve kimsenin de imamı olmayın. Arkanızda sağcı da olabilir, solcu da olabilir, milliyetçi de olabilir, dinci de olabilir. Unutmayın ki arkanızdaki Müslümandır. Onun imamısın sen. Eğer sen bir partinin, bir teşkilatın mensubuysan senin aldığın maaş vallahi de haramdır, tallahi de haramdır.